İnsanlığın arılarla olan ilişkisine bakalım. Arılar olmadan kahve, elma, şeftali, karpuz, mandalina, yaban mersini, kaşu arısı, kayısı, ceviz, patlıcan, üzüm, badem, kivi, mango, kızılcık, bamya, armut, biber, kantal, çilek, avokado ve salatalıklar olmazdı. <sighs> Aslında arılar dünya ürünlerinin üçte birinin çoğalmasını sağlar. Arılara o kadar çok güveniyoruz ki nüfusunun tükendiği düşünülürse yakından takip etmeliyiz. Koloni çöküşü bozukluğu adı verilen bir fenomen sayesinde arıların son on yılda hızla azalıyor olması. Arıların kaybolmasıyla ilgili devam eden bir tartışma var ama tek bir suçlu yok. Çeşitli etkilerin arıların toplu ölümüne yol açtığına karar verildi. Her şeyden önce dünya çapındaki arıların çöküşü böcek ilacı olarak neonikotinoidlerin yaygın olarak kullanılmasına karşılık gelir. Bu zirai ilaçlarla temasa giren arılar Alzheimer'a benzer semptomlar sergiler. Kovanlarını kaybederek asla geri dönemezler. Ve maalesef hepsi bu kadar değil.